Sana önemli bir şey söyleyeceğim Alya. Seni arka bahçede bekliyorum.
Beni niye çağırdın?
Alya, ben seninle asla evlenemem. Neden o telefon için döndüm ki? Şimdi çok fena sıkıştım. Biliyorsun ben evliliğe uygun biri değilim. Evlilik bana göre değil. 50'den fazla arkadaşım evlendi. Ve şimdi mahvoldular. Ben de mahvolmak istemiyorum Alya.
Seninle evlenmek için can attığımı mı sanıyorsun?
Kesinlikle Alya. Madem bu nikahı ikimiz de istemiyoruz, neden hayır demiyorsun ki?
Anneme ve dayıma hayır dedim ama...
Biliyorum. Ama babam vazgeçmek niyetinde değil. Biliyorsun tüm bu evlenme saçmalığı enişten yüzünden oldu. Çünkü babam ona seni bugün evlendireceğine dair söz verdi. Senden ilk ve son kez yardımını istiyorum. Alya, bu evliliği bir tek sen durdurabilirsin.
Nasıl?
Enişteme bu evliliği istemediğini söyleyerek. Onu bir şekilde ikna et. Eniştem derse baban da ikna olur. Geleceğimiz söz konusu Alya. Bu evliliği durdur.
Şimdi gidip babama bu evliliği istemediğimi söyleyeceğim.
Söz mü?
Söz, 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 söz.
Sağ ol. Ben de bugünden sonra sana dert olmayacağıma söz veriyorum Alya. Özür dilerim. Bütün bu olanlar için.
Önemli değil.